Ermenistan özellikle Azerbaycan'ın Karabağ zaferinin ardından köşeye sıkıştı. Ekonomik açıdan da bir girdaba giren Ermenistan özellikle Paşinyan yönetimi tarafından alternatif başka bir unsur olmaması gerekçesiyle ve şüphesiz Rusya'ya karşı Rusya boyunduruluğundan da çıkmak için Paşinyan'ı ikinci kez seçti. Peki Türkiye gerçekten Ermenistan için oldukça önemli bir çekim merkezi. Zira Azerbaycan'la Türkiye ittifakı özellikle Ermenistan'ı da korkutmuş durumda. Türkiye-Ermenistan arasındaki normalleşme sürecine Azerbaycan tarafından bakmak gerekir bir de. Nasıl bakıyor? Bu yanıtları almak için Bakü'ye gideceğiz. Bakü'de iki değerli konuğumuz var. Yeni Azerbaycan Partisi Gence Milletvekili Nagif Hamzayev konuğumuz ve Hazar Üniversitesi öğretim üyesi Termal Nusretoğlu bizimle birlikte olacak. Konuklarıma hoş geldiniz diyerek programımıza başlayalım. Hoş geldiniz değerli konuklarımız.
Hoş bulduk, iyi yayın.
Merhabalar, hoş bulduk.
İstanbul'dan Bakü'ye sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Zira gerçekten Türkiye için, Türkiye açısından oldukça önemli ülkelerin başında geliyor Azerbaycan. Can Azerbaycan, kardeş Azerbaycan. Evet, çok konu var, konuşulacak çok konu var. Zira bir yandan Rusya-Ukrayna meselesi varken aslında diğer bir meselede biraz gölgelenmiş gibi görünse de Ermenistan Türkiye arasındaki normalleşme bence ana hatlarıyla çok önemli bir konu. Sizler neler düşünüyorsunuz bilmiyorum ama özellikle şüphesiz Türkiye Ermenistan'la normalleşirken tabii ki Azerbaycan can kardeş ülkemizde bu konuda bizim Dışişleri tarafından danıştığımız, sıklıkla diyalog kurduğumuz bir ülke. Öncelikle Sayın Hamzayev'den başlayalım. Sayın Nusretoğlu hocamla da devam edeceğiz. Bir de Erivan'a geçeceğiz. Erivan'da da Avrupa Birliği eş başkanı Tigran Hazayan kendisi bir açıklama yaptı bize, Dışişlerine konuştu. Onun da açıklamalarının ardından değerlendirmemize devam edeceğiz. Ancak öncelikle ilk sözü Sayın Hamzayev'e verelim. Efendim, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Azerbaycan'dan Türkiye'ye kucak dolusu selamlar. Bu günlerin dünya gündemini tabii ki Ukrayna-Rusya savaşı tutmuş ama diplomasi gündemi ise Türkiye tarafından yönetiliyor. Bu bizleri çok memnun ve çok mutlu ediyor ki Türkiye dünya diplomasi gündeminde çok aparıcı ve çok önemli bir yerde ve Antalya Diplomasi Forumu'nda da biz çok ünlü kişilerin, devlet başkanlarının, diplomatların ve uluslararası teşkilatın yöneticilerinin ve komşu devleti temsil eden resmi şəxslərin Antalya'da bir araya gelmesi hakikaten de bu süreçte çok önemli bir gündem, önemli bir haberdi ve bu diplomasi forumunda da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan forum zamanı Ankara'da Sayın Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev'le de görüştü. Ben düşünüyorum ki bu da çok önemli bir buluşmalardan biriydi.
Evet.
Zaten biliyorsunuz Türkiye ilk günden Azerbaycan'ı tam olarak destekliyordu ve Azerbaycan topraklarının Ermenistan tarafından işgal olunmasına heç cürə barışmıyordu bununla ve bununla da ilgili olarak Ermenistan-Türkiye sınırı da kapatılmıştı ve bugüne kadar da kapalı haldedir.
Şimdi oraya soracağım Sayın Hamzayev.
Biliyorsunuz Ermenistan
İlk sorum şu olacak. Şimdi iki ülke normalleşiyor. Ermenistan ile Türkiye. Peki Bakü buraya bu normalleşmeye nasıl bakıyor? Bu normalleşme Kafkasya bölgesini özellikle biliyorsunuz orada bir de Zengezur koridorunun açılma olasılığı var ve Ermenistan da buna yeşil ışık yaktı. Tüm bu tablodan ne anlam çıkarabiliriz? Neler söylemek istersiniz?
Zaten onu ben kastediyordum ki ilk günden Azerbaycan'ın yanında Türkiye ve 44 günlük Vatan Savaşı'nda da Türkiye hem manevi hem siyasi olarak Azerbaycan'a her türlü destek verdi.
Tabii.
Savaş bittikten sonra zaten biz istediğimizi almışız. Biz topraklarımızı geri aldık. Biz artık Kafkaslar'da barışın olmasını istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da defalarca uluslararası platformlarda bunu söylemiş ki biz Kafkaslar'da barış olması için Ermenistan'la sülh anlaşmasını imzalamaya hazırız. Ve hatta diplomasi forumundan sonra Azerbaycan tarafı Ermenistan'a 5 bentlik bir teklif de sundu. Bu süreci daha da ilerletmek için ve Türkiye ve Azerbaycan bu iyileşme sürecini birlikte koordineli halde götürüyor. Yani Azerbaycan da Ermenistan'la ilişkilerini iyi duruma sokmak istiyor ve sülhü olmasını istiyor. Aynı zamanda Ermenistan'la Türkiye arasında da ilişkilerin normalleşmesi Azerbaycan tarafından destekleniyor. Ama bir daha altını çizerek söylemek istiyorum ki Sayın Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu da söylediği gibi biz her bir adımımızı Azerbaycan'la danışıyoruz. Zaten burada maksat yalnız Ermenistan-Türkiye ilişkilerinin normalleşmesi değil, Kafkas'ta zaten Ermenistan'ın ilişkilerinin kötü olduğu iki devlet var. Biri Azerbaycan, biri de Türkiye'ydi. Bunun da tek nedeni, tek sorumlusu da Ermenistan'dır. Ermenistan iki devlete karşı tutumunu, tavrını değiştireceği takdirde iddiaları vardı. Türkiye karşı ərazi iddiası vardı ve Azerbaycan Topraklarını işgal etmişti. Bu işgale de son koyuldu Azerbaycan kendi gücüne. Aynı zamanda da bu Zengezur koridoru da işe düşerse, Zengezur koridoru da bir yol olarak değil, bir koridor, dəhliz olarak aktif hale gelirse ben düşünüyorum ki bu süreci biz daha da ileri götürebiliriz ve Türkiye Ermenistan arasında da ve Ermenistan Azerbaycan arasında da bu ilişkiler normalleşme sürecine girebilir.
Sayın Hamzayev, şunu da sormakta yarar var. Zira Ermenistan çok köşeye sıkıştı diyebiliriz değil mi? Özellikle Karabağ Zafer'in, Azerbaycan'ın Karabağ Zaferi'ne karşı ekonomik açıdan da çok kötü bir şekilde sıkıştı. Zira Paşinyan'ın mesela ikinci kez seçilmesi, tüm bunlar ne anlama geliyor? Şimdi Sayın Erivan'dan Avrupa Birliği eş başkanı, Erivan'daki Ermenistan'daki Avrupa Birliği eş başkanı da söyledi bize. Biz Rusya'ya bağımlıyız ve bundan kurtulmak istiyoruz. Dolayısıyla anladığım kadarıyla Avrupa Birliği kesimi de Paşinyan'ı bu sefer destekliyor ama şimdi bu denklemde mesela Rusya bunun neresinde? Yani bunu da sormakta yarar var. Zira Türkiye-Ermenistan ilişkileri iyileşirse bu Rusya'nın işine gelir mi mesela?
Bakın, savaşı Ermenistan kaybetti. Ama Azerbaycan çok adaletli ve liyakatli bir savaş yaptı. Sivillere karşı hiç silah kullanmadı. Hatta biz biliyorsunuz daha da ileri gidebilirdik. Ama Azerbaycan Sayın Cumhurbaşkanımız zamanında savaşı durdurdu. Çünkü Ermenistan tarafı kapitülyasiya aktını, yani mağlup olmalarıyla ilgili aktı, o senedi, dokümanı imzalamış oldu. Üç Cumhurbaşkanı Sayın Putin, İlham Aliyev ve biz Paşinyan tarafından imzalanmış bu evrakta, senette de artık Ermenistan kendi mağlubiyetini kabul etmiş oldu. Ama nasıl oldu da tarihte hiç görülmemiş bir seçimler zamanı Paşinyan tekraren galip geldi. Bunun da tek nedeni Ermeni halkının artık bu savaştan bezmesi, savaşı artık istememesidir. Çünkü 30 yıla yakın süreçte Karabağ sorunu adı altında Karabağ'ı işgalde saklamakla Ermeni halkını da bir işgalde sakladılar. Ama sonuç olarak Ermeni halkı da biliyordu ki bu topraklar Azerbaycan toprağı. Zaten Ermenistan devletinin de kurulduğu bugünkü topraklar tarihi Azerbaycan toprakları. Ama biz Kafkaslar'da savaşın yok barışın olmasını istiyoruz. Ve o yüzden de Ermeni halkı da mağlup olmuş bir lideri tekraren başbakan seçti ve o çok iyi anlıyorlar ki onlar tekraren Sarkisyan ve Koçaryan'ın Cumhurbaşkanı veya başbakan yapmış olsaydılar, onların partisi savaşı kazanmış olsaydılar tekraren bu savaş devam edecekti ve Ermenistan daha kötü bir duruma düşecekti. Ve bu savaş bittikten sonra da biliyorsunuz Ermenistan'ın götürdüğü öhdəlikler var. Ama maalesef Ermenistan süreci sanki Süratlenmesini istemiyor. Bu sorunun sürekli olarak çözülmesini istemiyor. O yüzden de bu Zengezur koridorunu da biliyorsunuz, her gün farklı bir şartlar, farklı bir kelimeler, farklı bir yaklaşımı ortaya koyuyorlar. Bu sorunun da tam çözümü için Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından farklı bir santral oyunda farklı bir geliş yapıldı. İran'la Azerbaycan arasında Zengezur koridoruna alternatif olacak Nahçıvan ve Şərqi Zəngəzur, yani şu anki Zengilan'ı bir araya getirecek hem tren yolu hem de o karayolu yapılması anlaşımı yapıldı ve iki tane köprü yapılacak. Yani artık biz Ermenistan'ı tamamen köşeye sıkıştırmış olduk ki bu Zengezur koridorunun açılması bizden çok sizin işinize yarıyor. Sizin bu ekonomik gelişiminize hizmet edecek bir proje ama maalesef Ermenistan içerisindeki de bazı qüvvələr var ki, siyasi qüvvələr, Rusya'ya daha çok bağlı olan qüvvələr var veya bu Daşnaksutyun Partisi ve o terörist yaklaşımına bağlı olan partiler ve siyasi güçler ve ordunun içerisinde güçler var ki onlar maalesef barışı istemiyorlar ve o yüzden de Paşinyan'ın işi biraz zor. O da bu süreci hızlandıramıyor. O yüzden de Azerbaycan her taraflı komşularıyla ilişkilerini yüksek düzeyde tutuyor ki Ermenistan anlasın ki Ermenistan'ın tek çıkış yolu Azerbaycan ve Türkiye ile ilişkilerini iyi duruma getirmek. Aksi takdirde şu an zaten Gürcistan ve İran'la birbaşa sınırı var, əlaqələri var ama açık deyim ekonomik olarak çok zor durumda. Rusya da şu an savaşta kendi sorunlarını çözmek istiyor, savaşı kazanmak istiyor. O yüzden de artık Ermenistan yakın 3-4 ay içinde Azerbaycan ve Türkiye ile ilişkilerini iyi duruma sokmayacağı takdirde ben düşünüyorum ki her an Ermenistan'da durumlar daha da kötüye doğru gidebilir. O yüzden de ben düşünüyorum ki Paşinyan ve Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyan da zaten Türkiye'ye sefer etmesinin de en başlıca nedeni onların da bu süreci hızlandırmak isteklerinin olmasıdır.
Evet.